Merhabalar sevgili izleyiciler, KON T V Ankara stüdyolarından karşınızdayız. Bizler her hafta olduğu gibi bu haftada yine Ankara'nın önemli konularından, belki de önemli sorunlarından bahsediyor olacağız ve bugün Ankara'nın Gölbaşı ilçesinden bahsedeceğiz. Yanımda AK Parti Ankara, AK Parti Gölbaşı İlçe Başkanı Sayın Osman Karaaslan var. Başkanım öncelikle hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş bulduk.
Baş, buyurun.
Evet, e, öncelikle KON T V ailesine bizim bugün programımıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başkanım ben ilk olarak e, sizin siyasi hayatınızdan başlamak istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Nasıl başladınız siz siyasete?
Evet, e, öncelikle bugün Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı demokratikleşme paketinin ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii siyaset çok farklıydı. Siyasete olan ilgimiz bizim Genel Başkanımızın İstanbul Belediye Reisi döneminden, bizim o dönemde yaşımız da küçük olması hasebiyle bir hayranlığımız vardı kendisine. Ben bin dokuz yüz seksen iki Ankara Gölbaşı Hacılar Mahallesi doğumluyum. Evliyim, üç çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Siyasi hayatımıza Allah razı olsun. Siyasi hayatımıza AK Parti Ankara İl Gençlik Kolları'nda iki bin dört yılında İl Gençlik Kolları'nda başladım. Tabii siyaset gönül işidir, sevda işidir. Biz siyasette bir de bu işe gönül vermiş genel başkan oldu mu bize de üzerimize ne düşen olur düşüncesiyle AK Parti Ankara İl Gençlik Kolları'nda iki bin dört ila iki bin dokuz yılları arası görev yaptım.
Doğru.
Tabii iki bin dokuz yılında AK Parti Ankara üçüncü Olağan Kongresi'nde AK Parti Ankara İl Yönetim Kurulu üyesi olarak göreve başladım. Ankara'mızın Beypazarı, Nallıhan, Mamak, Elmadağ ve son olarak da Gölbaşı ilçelerinin koordinatörlüğünü yaptım. on dokuz Aralık iki bin on bir tarihinde de Cenab-ı Allah bize Gölbaşı İlçe Başkanlığı'nı kısmet etti ve o tarihten bugüne kadar da Gölbaşı İlçe Başkanı olarak görev yapmaktayım. Tabii partimize ve milletimize hizmet etmekten son derece mutluyum, son derece gururluyum. Çünkü bizim genel başkanımızın yolunda ve partisinde hizmet etmekten çok gururluyuz.
Bu da çok güzel bir şey zaten.
Evet.
E, dilerseniz Gölbaşı'nı siz Gölbaşı'na gönül veren bir e, ilçe başkanından dinleyelim biraz da. Bize sizin gözünüzden Gölbaşı'nı anlatır mısınız?
Evet. Gölbaşımız kısaca diyebilirim ki Ankara'nın sahil ilçesidir. Ankara'nın denizinin olduğu bir ilçedir. Ankara'nın yirmi birinci yüzyılda bir dünya başkenti olarak büyümesini temin edecek yegane iki tane doğal gölü olan ve doğal sevgi çiçekleri olan, kültürel mirasları olan bir ilçemizdir. Nüfusumuz şu anda yüz yirmi bin civarında. Türkiye'nin birçok ilinden büyük bir ilçemizdir. Ve Türkiye'nin bir mozaiği diyebiliriz Gölbaşı'na.
Türkiye'nin ve Anadolu'nun her yerinden insanlarımızın, hemşerilerimizin yaşadığı bir ilçemiz Gölbaşı. O yüzden Gölbaşı kısaca diyebiliriz ki yaşanılabilir bir ilçe.
Doğru. Peki başkanım, ben Gölbaşı'na ilk defa gelmek isteyenler adına sorayım size. Gölbaşı'na geldiğimiz zaman neler yapmalıyız, nerelere gitmeliyiz? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Evet, Gölbaşı Ankara'ya on yedi kilometre uzaklığı olan Ankara'nın güneyinde biraz önce de bahsettiğim gibi iki tane doğal gölü olan yegane bir ilçemizdir. Gölbaşımızın sınırları Konya yolundan altmış kilometre, Haymana yolundan elli kilometre büyüklükte bir yüz ölçümüne sahibiz. Gölbaşı'nın gezecek çok yeri var aslında. Tabii Ankara'daki hemşerilerimiz Gölbaşı'nı genelde hafta sonları tatil mesire alanı olarak kullanmaktadır.
Evet.
Ama aslında Gölbaşı daha çok gezilecek yeri olan, yaşanılacak güzellikleri olan bir ilçemiz. Gölbaşı, Mogan Gölü'ne, Eymir Gölü'nün olduğu doğal bir ilçemiz. Gerder Vadimiz var. Ben tüm Ankaralı hemşerilerimizi Gerder Vadisi'ne davet ediyorum.
Neresinde bu Gölbaşı'nın tam olarak?
Gölbaşı'nın kuzeyinde yürüyüş alanlarının olduğu Ihlamur Vadisi de dediğimiz bir vadimiz var.
Kuzeyinde kalıyor.
Bunu Ankaralılar bilmez. Ben Gölbaşı'nın Halaşlı Mahallesi'ne baklava yemeye davet ediyorum Ankaralıları.
İnşallah.
Gölbaşı'nın Koparan Mahallesi'ne höşmerim yemeye davet ediyorum. Gölbaşı'nın elli dört mahallesinin her mahallesinde ayrı özellikleri olan bir ilçemiz. O yüzden Gölbaşı'nı Ankaralı hemşerilerimizden istirhamım hafta sonları olarak değil de haftanın yedi günü biz davet ediyoruz.
Ve buralarda bir bir belli oluyor ki sizin de emekleriniz var.
Evet.
Peki başkanım, Gölbaşı deyince e, aklımıza el sanatlarından mogan bıçakları da geliyor. Nedir bu mogan bıçaklarının özellikleri?
Evet, Mogan bıçakları bizim buradan Turan ustamız var. Mogan bıçaklarının <laughs> el sanatlarının üstadıdır. Turan ustamızın da bu mogan bıçaklarına emeği çoktur. Yaklaşık kırk beş yıldır bu işi yapar.
Evet.
Ve kendi el işlemesiyle mogan bıçaklarını hizmete sunar. Aslında paha biçilmezdir. Turan Usta da öyle parada pulda hiç gözü olmayan bir ustamızdır. Mogan bıçaklarını herkese hediye olarak sunar ve çok güzel motifleri olan paslanmaz kendi el işlemesiyle yaptığı bıçaklardır.
Özelliği aslında paslanmaz olması.
Evet ve el işlemesidir.
El işlemesidir.
Evet.
Peki andezit taşından da bahsetmek istiyorum. Bu taşın özelliği nedir?
Andezit taşı dediğimizde temel özelliği yer ve cephe kaplamalarında son derece uzun ömürlü bir taş olmasıdır. Yani doğal bir taştır.
Ve bizim Gerder mahallemizin üzerinde, tabii Gölbaşı taşı da diyebiliriz bir anlamda buna.
Gölbaşı'nda çıkıyor zaten bir tek Türkiye'de. Evet.
Ve Türkiye'nin her yerine Gölbaşı taşımız yaygınlaşmıştır. Gölbaşı Gerder mahallesinin üzerinde taş ocaklarımız var. Burada yaklaşık kırk beş elli fabrikamız var. Tabii bu doğal bir taştır. Biz bu taşın Türkiye'de tanıtılması için de elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz.
Şimdi bu taş e, ticarete mi dönüştü artık?
Şu, tabii şu anda ticari anlamda da kullanılıyor ama bu taşımızın en büyük özelliği uzun ömürlü bir taş olmasıdır.
Evet.
Uzun ömürlünün ziyadesinde bir de Gölbaşı'na katma değeri çok hayli fazladır. Yani çok sayıda insanımız buradan tabiri caizse ekmek yiyor. O yüzden bu taşı her yerde kullanmamız, her yere yaymamız gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Ve ben e, Gölbaşı'nda bu işle uğraşan, taş ocağında çalışan tüm işçilerimize de, tüm işverenlerimize de teşekkür ediyorum. Gölbaşı taşımızı her yere el emekleriyle, göz nurlarıyla yayıyorlar.
Evet. Ee, ve çömlekçilik de Gölbaşı'nın aslında el sanatlarından birisi ama yok olmak üzere el sanatlarından birisi desek daha doğru olur. Neden yok olmak üzere başkanım? Sonuçta bunlar bizim e, kültürel miraslarımızda denebilir.
Evet, bu kültürel miraslarımız neden yok olmakta? Sizler de biliyorsunuz. Bu sadece Gölbaşı'na has bir durum değil. Yani Türkiye'de maalesef kalfa çırak yetişmiyor.
Doğru. Artık kalmadı diyebiliriz.
O yüzden kalmadı. Yani şu anda çocuklarımız, evlatlarımız bu tür sanatlara, bu tür miraslarımıza sahip çıkma noktasında yetişmiyorlar. Yani çömlekçilik de bunlardan birisi sayılabilir. Tabii biz AK Parti hükümeti olarak biz bunları hep tekrar gündeme geçirmek için çalışıyoruz. Gerekli yerlerle görüşmelerimiz devam ediyor.
Nelerdir bu çalışma? Biraz isterseniz.
Meslek liseleri, meslek liseleri çok önemli.
Evet.
Yani ara eleman, bizim Türkiye'mizin en büyük sıkıntılarından birisi ara elemanımız yok. Ara eleman yetiştiremiyoruz. Bununla ilgili tabii Milli Eğitim Bakanlığımızın bir takım çalışmaları var. Ben şimdi bazen berberleri geziyorum. Berberler hep camlarında yazıyor, çırak aranıyor. Ya bir tane berberde de çırak aranıyor yazmasın. Çırak yok, kalfa yok. Otosanayi sitelerinde çırak yetişmiyor, kalfa yetişmiyor. Yani bizim bir an önce buna yönelip o eski düzendeki o çıraklar, o kalfaları yetiştirmek için ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor.
Evet. Bir de sevgi çiçeği var aslında Gölbaşı'nın bir hikayesi, bir hikayesi olan bu çiçeğin adı. Sevgi çiçeği. Ee, bize bu hikayeyi anlatır mısınız birazcık?
Evet, e, tabii bu e, hikayeyi dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışalım.
Tabii ki.
Sevgi çiçeğinin bir özelliği var. Dünyada eşi benzeri olmayan bir çiçek ve Nisan'la Mayıs ayları arasında Gölbaşı'nın Bahar aylarında çıkan bir çiçek. Bu çiçeğin hikayesi tabii birkaç farklı hikayesi var ama biz bildiğimiz kadarıyla Gölbaşımızın Hacılar Mahallesi ve Karaoğlan mahalleleri arasında iki tane aşık, birbirine Leyla ile Mecnun gibi aşık olmuş iki tane gencimizin bundan yıllar önceki bir serüveni, bir hikayesinden esinlenerek iki aşık, birisi çoban, birisi ağanın kızı.
Evet. Evet.
Karaoğlan'la Hacılar mahallemiz tam karşılıklı yamaçlarda olan bir mahallemiz. Tabii ağa kızını çobana vermek istemez. Çoban da ister, kız da ister ama böyle bir hikayenin neticesinde iki genç yamaçlarda buluşur. Karaoğlan'la Hacılar'ın ortasındaki yamaçlarda buluşur. İşte o buluştuğu yerde bu sevgi çiçekleri çıkar. Ve iki gencimiz tabiri caizse birbirlerine aşklarından ince hastalığa, yani verem hastalığı dediğimiz bir hastalığa yakalanırlar ve bunun neticesinde vefat ederler. Ve o bölgede çıkan çiçeklere de biz sevgi çiçeği diyoruz. Bunun hikayesi evet böyle.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel ve etkileyici bir hikaye en azından.
Evet.
Ee, biraz da başkanım Mogan ve Eymir göllerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü Gölbaşı'nı asıl ön plana çıkaran e, göller diyebiliriz. E, bize bu Mogan ve Eymir göllerini anlatır mısınız? Özellikleri nelerdir? Gölbaşı'nın tam olarak neresinde vardır?
Evet, e, aslında Gölbaşı'nda Mogan Gölü'nü çok sayıda insan bilir ama Eymir Gölü'nü bilmezler. Eymir Gölü ormanın arasında kalmış doğal bir göldür. Tabii Eymir Gölü ile ilgili Ankara Büyükşehir Belediye'mizin de belediye başkanımız Sayın Melih Gökçek'in de üzerinde önemli durduğu bir konu. Eymir Gölü'ne giriş yasak. ODTÜ arazisi olduğu için. Tabii biz bizim hükümetimiz hep yasaklardan çekmiştir bu zamana. Bu, bu ülke insanı hep yasaklardan çekmiştir.
Evet.
Ve bu yüzden araçla girişin yasak olduğu bir göle insanlarımız tercih etmiyor ve bir kısmı da bilmiyor. Ve inşallah bu gölü biz tüm halkımıza açacağız. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın gayretleriyle, çabalarıyla açılması da gerek. Milletin gölü millete teslim edilmesi gerek.
Aslında bunu, e, bununla ilgili olarak Gölbaşı Belediyesi'nin de bir e, çalışması olması lazım ama galiba bu bakımdan birazcık eksik.
Şimdi e, tabii dediğimiz gibi milletin gölü, Gölbaşı'nın gölü ve halka açılması gerekiyor.
Tabii ki de.
Bunun için kim gayret sarf ederse bizim her zaman yanında oluruz ve destek veririz. Bizim diğer gölümüz Mogan Gölümüz.
Evet.
Mogan Gölü iki bin dört yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu temizlik çalışmaları neticesinde Avrupa Birincilik Ödülünü aldığımız bir göldür. Mogan Gölü zamanında ilgilenilmemiş, bataklık olmuş bir göldü. Ama hamdolsun bizim AK Parti Büyükşehir Belediye'mizin gayretleriyle ve Çevre Bakanlığımızın gayretleriyle yapmış olduğu temizlik sonucu bir nefes aldı.
Son zamanlarda böyle bir söylenti de vardı. Mogan Gölü'nün kirlendiğine dair, e, biz bazı sıkıntıları olduğuna dair bir söylentiler de vardı. Bunları da bu şekilde yok etmiş olduk aslında.
Evet ve Mogan Gölümüzün etrafına Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu mesire alanları. Bu çok önemli. İnsanlar hafta sonu Gölbaşı'na geliyor.
Evet.
Bu mesire alanında çoluğuyla çocuğuyla mangalını yapıyor, pikniğini yapıyor, eğlen, ya bir stres atıyorlar.
Doğru.
Ve biz bu Mogan Gölü'nü korumamız gerekiyor. Mogan Parkımızı korumamız gerekiyor. Ve Mogan Gölü'nün biliyorsunuz iki bin dört yıllarında, tarih tam olarak hatırlayamayabilir olabilirim. iki bin dört iki bin beş yıllarında Ankara'da bir su sorunu vardı. Ve büyük tabii o zaman Mogan Gölümüz belli bir seviyeye kadar düştü.
Kuraklık sorunu vardı, evet.
Yani hemen hemen dip seviyelere kadar çıkmıştı ve hamdolsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek, Büyükşehirimizin Kızılırmak suyunun bu göle bağlantılarıyla gölü yeniden canlandırdık ve burada göle bir hayat verdik yeniden denilebilir.
Evet. Doğru, doğru.
O yüzden e, Mogan Gölü'ne sahip çıkmamız gerekiyor. Göllerimizi kirletmememiz gerekiyor. Biz bununla ilgili Çevre Bakanlığımız gerekli tedbirleri alıyor. Yani burada kim olursa olsun gölü kirletmeye hakkımız yok.
Evet. Peki sizin Mogan Gölü ile ilgili projeleriniz var mı?
Yani Mogan Gölü'nün e, şu anda da dip kısmında bataklık şeklinde e, yani biz ona çamur dediğimiz kalıntılar var. Onları inşallah Çevre Bakanlığımız yeniden bir temizleme hareketine geçecek ve bu kalan kısmı da temizleyip etrafını daha güzel bir şekilde düzenleyip e, yapılacak bir proje var esasında Mogan Gölü'nün büyütülmesiyle ilgili.
Evet.
Tabii o projenin tam tamamlanmadığı için fazla bilgi de net bilgi de veremiyorum şu anda. İnşallah Mogan Gölü ile ilgili büyük projelerimiz var.
Peki başkanım.
Evet.
Evet sevgili KON T V izleyicileri, kısa bir reklam aramız var. Reklam, reklamların ardından tekrar devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Konya'da yepyeni bir yaşam standardı başlıyor. Daha kaliteli bir hayat, kaliteli malzemelerle sağlam bir yapı, güvenli ve huzurlu bir yaşam.
sıfır üç yüz otuz iki dört yüz çift sıfır otuz üç. Koyuncu, huzur ve güven çatısı.
Ülkenin ve dünyanın gündeminden bir haber olmayın. Doğru bilgiye en hızlı ulaşmak için şimdi yeni bir adresiniz var. Eğer belge nokta com nokta tr adresindeyseniz doğru adrestesiniz. Belge nokta com nokta tr, Türkiye'nin haber sitesi.
MoneyGram'la dünya çapında üç yüz yirmi binden fazla noktada hızlı ve ekonomik para transferi. MoneyGram şimdi de tüm Denizbank şubelerinde.
Konya'daki eviniz Otel Dündar.
Kutsal yolculuğa hazırlığın tatlı telaşı, sevdiklerinize hediye seçme anı. Şura Hac malzemeleri, ferah mağazası, geniş ürün yelpazesi, barkodlu satış sistemi ve uygun fiyatlarıyla hediye seçiminizi kolaylaştırıyor, alışverişinizi güzelleştiriyor. Şura Hac malzemeleri, kutsal yolculuğunuzda sizinleyiz.
Reklamda amaca ulaşmanın en kısa yolu. Mirajans.